Kalp krizi ve felç geçirme riskinizi hiç ilaç kullanmadan sıfırlamak ister misiniz? Eminim ki istersiniz. O zaman bu videonun sonuna kadar benimle kalın. Size çok değerli bilgiler getirdim bugün. Merhabalar, ben Sevil Karavelioğlu. Amerika'da aile pratisyen olarak çalışıyorum ve otuz yıldır tıbbın içindeyim. Diyetten kaynaklanan hiçbir kronik hastalığın ilaçlarla iyileştiğini görmedim. İlaçlar belirtileri azaltabilir ama hastalığı kökünden çözmez. O yüzden ben bu tür kronik hastalıklardan hastalarımı doğal yollarla kurtarmayı ve ulaşabildiğim kadar insana ulaşıp bilgilendirmeyi bir hedef edindim. Kolesterol sağlık alanındaki en tartışmalı konulardan biri. Doktorlar da bir uzlaşmaya varmış değil. Yüksek kolesterol için ilaç verelim mi, vermeyelim mi, ne zaman verelim, hangi hastaya verelim, ortak bir karar yok. Ayrıca kolesterol konusu çok dallı budaklı ve çok derin bir konu. Kalp hastalıkları uzmanları bunun uzmanlığını alıyorlar ama bazı üniversite hastanelerinde ayrıca lipidoloji diye kolesterol konusunda daha da ileri bir uzmanlık alanı var. Şimdi şu tartışmalı kolesterolle ilgili biraz bilgi edinelim. Ben burada elimden geldiği kadar kolesterolü herkesin anlayabileceği şekilde anlatmaya çalışacağım. Kolesterol nedir? Her şeyden önce kolesterol kötü bir şey değildir. Tam tersi, olmazsa olmaz bir şeydir. Kolesterol olmasa yaşam olmaz. Hayat kolesterolle başlar, kolesterolle devam eder. Her gün, her dakika, her saniye kolesterole ihtiyacımız var. O yüzden bizim karaciğerimiz ve dokularımız da her dakika, her saniye kolesterol üretir. İnsan vücudunun günde bir gram kolesterole ihtiyacı var. Karaciğerimizde günde toplam bir gram kolesterol üretir. Yani tam ihtiyacımız kadar. Ne kadar şaşılacak bir şey değil mi? Biz bunun üzerine hayvan etlerinden ve ürünlerinden de kolesterol alınca aynı kendi kolesterolümüz gibi dışarıdan alınan kolesterol de karaciğere gider ve orada paketlenerek kan dolaşımı yoluyla dokulara ve organlara gönderilir. Peki kolesterol nasıl bir şeydir ve ne işe yarar? Kolesterol bir tip yağdır ve vücudumuzdaki bütün hücrelerin en önemli yapı maddelerinden biridir. Kolesterol hücrelerimizin zarlarında yer alır. Hücre zarının esnekliğini, yumuşaklığını, akışkanlığını ve geçirgenliğini sağlar. Kolesterol olmasa hücreler besini içine alamaz, artık maddeleri atamaz, kas katı bir taş gibi olur ve ölürler.
Kolesterol bütün hormonlarımızın yapımı için gereken ham maddedir. Mesela tiroid, kadınlarda östrojen, erkeklerde testosteron, stres hormonu, kortizol. Bu hormonların hepsi vücudumuzda kolesterolden yapılır. Kolesterol vitamin D'yi de yapar. Çünkü vitamin D de bir hormondur. Siz güneş ışığını cildinizden alırsınız, kolesterol onu vitamin D'ye dönüştürür. Enfeksiyonlarla ve inflamasyonla savaşan bağışıklık sistemimizin çalışması, hücrelerin yenilenmesi, bunların hepsi kolesterol sayesindedir. Kolesterol beyin için o kadar önemlidir ki beyin kendi kolesterolünü kendisi yapar. Karaciğere bağımlı kalmaz bile. Kolesterol safranın içindedir ve sindirim için çok önemlidir. Yediğimiz yiyecekleri sindiren, yağların emilimini yapan, enerji ve vitaminleri kana ve dokulara taşıyan şey kolesteroldür. Peki bu kötü kolesterol, iyi kolesterol diye bilinen L D L ve H D L nedir? Biraz da ona bakalım. Kolesterol yağlı bir madde olduğundan dolayı kana karışmayacağı için kolesterolü kanda yüzdürecek lipoproteinlere, basitçe söyleyecek olursak kargo gemilerine ihtiyaç vardır. Bu lipoproteinlerin kargo gemilerinin adları L D L ve H D L'dir. Yani bilinenin aksine L D L ve H D L kolesterol değiller. Kolesterolü taşıyan kargo gemileri. L D L karaciğerde paketlenmiş kolesterolü dokulara ve organlara taşır. H D L fazla gelen kullanılmamış kolesterolü dokulardan toplayıp karaciğere geri götürür. Peki karaciğerimiz vücudumuza fazla gelip geri döndürülen bu kolesterolü ne yapar? Ondan nasıl kurtulur? Kolesterol yakılıp yok edilen bir şey değildir. O yüzden kolesterol vücuttan bir şekilde atılmalıdır. Nasıl atılacak? Karaciğer geri getirilmiş bu fazla kolesterolü safra yoluyla sindirim sistemine boşaltıp bağırsaklardan dışkı yoluyla atar. Peki bu kadar önemli, vücudumuz için olmazsa olmaz kolesterolü gitmesi gereken yere götüren, bu çok önemli işi yapan L D L kargo gemileri neden kötü olarak biliniyor? L D L'leri kötü yapan şey nelerdir? Şimdi İyi, Kötü, Çirkin filminin ismini aklımızda kalması için kolesterol konusu üzerinde uygulayalım.
L D L'nin kötü olarak bilinmesinin nedeni atar damarlarda plak şeklinde birikme ve tıkanıklığa neden olma özelliğindendir. Mesela H D L'de bu özellik yoktur. H D L damarlara tutunup plak yapmaz. Şimdi duruma daha da açıklık getirelim. Burada kötü olan şey kolesterol değil. Aslında L D L de değil. L D L'nin fazlalığı ve bazı nedenlerle içlerindeki kolesterolle beraber oksitlenip paslanmaları ve çirkinleşmeleridir. L D L'ler çirkinleştikleri için dokularda, karaciğerde artık bunları tanıyamaz ve geri kabul etmez. Bu bozulmuş, çirkinleşmiş küçük L D L'lerin bir yere sığınmaları gerekiyor. Nereye gidecekler? Atar damar duvarına tutunurlar. Adeta damar duvarına çapa atarlar. Hele damar duvarı bozuksa, inflamasyonluysa, damar duvarının iç tabakalarına plaklar haline birikmeye başlarlar. Damar içi trafiğini tıkamaya başlarlar. Bu plaklar aniden parçalanırsa ve kan dolaşımına fırlatılırsa felç, kalp krizi, hatta ölüme bile yol açabilirler. Şimdi de H D L'ye neden iyi kolesterol denildiğine bakalım. Evet, H D L lipoproteinleri dediğimiz kargo gemileri dokulardaki ve organlardaki fazlalık kolesterolü yüklenip karaciğere döndürürken yolun üzerindeki bozulmuş damar duvarına yapışmış plakların içindeki kolesterolü de çıkarıp karaciğere döndürür. O yüzden bu süpürücü etkisi nedeniyle H D L'ye iyi kolesterol denir. Peki L D L kargo gemilerinin yapısını bozan, paslandıran ve damar duvarına plaklar halinde yapışmasına neden olan şeyler nelerdir? Birincisi şeker. Kanda çok şeker varsa bu kolesterol yüklü L D L molekülleri yapış yapış olurlar. Adeta bal kıvamına gelirler ve ayrıca diğer yandan da damar duvarında bozdukları için bu durum plak oluşumunu hızlandırır. İkincisi kızartılmış ve trans yağlar. Hem L D L'yi hem de damar duvarını bozarlar. Üçüncüsü sigara. Sigara da öyle. Sigara damarların iç yapısını bozar. Damarların içinin teflon tava gibi pürüzsüz olup hiçbir şeyi tutmaması lazım. Ama pürüzlü olduğu için tutuyor. Ayrıca sigara iyi kolesterolü de azaltır ve de yüksek tansiyona neden olur. Yüksek insülin düzeyleri de lipid metabolizmasının bozulmasına neden olup damarları daraltır, damar içinin yapısını bozar ve sertleştirir. Beşincisi alkol. Aşırı alkol tüketimi de L D L'yi ve trigliseritleri artırır ve damar duvarını bozar. Altıncısı stres. Stres kortizolu artırdığı için karaciğerde çok fazla kolesterol üretimine neden olur ve L D L'nin de yapısını bozar, damar duvarında da inflamasyona neden olur.
Şimdi şu hayati tehlike yaratan plaklardan bahsedelim. Atardamar plaklarının birikimi uzun yıllar alır. Sağlıksız bir diyet ve hareketsizlik de bu plaklar yirmili otuzlu yaşlarda birikmeye başlar. Damarlarda iki tür plak olabilir. Sert plaklar ve yumuşak plaklar. Bu plakların bazıları durduğu yerde durur, yerinde sabit kalır ve tehlike yaratması uzun yıllar alır ama garantisi yok. Özellikle yumuşak plaklar en tehlikelisi. Kolayca yerinden kopup gidip önemli organları tıkayıp ölüme neden olabilirler. Özellikle tansiyon yüksekse, yüksek damar içi basıncıyla plaklar yerinden kopabilir, gidip kalp koroner damarlarını, beyni tıkayıp kalp krizi ve felce neden olabilir. İnsanlar strese girince bile plaklar parçalanabilir. Özellikle Dünya Kupası maçlarında görülmüştür bu. Finali oynayan ülkelerde maç sırasında yüksek sayıda kalp krizi rapor edilmiştir. Böyle stresli durumlarda tansiyon yükselir. Atar damarlarda fırtınalı bir ortam oluşur. Evlerin çatılarının fırtınada uçması gibi plaklar da parçalanır ve gider hayati önemi olan bir organı tıkar. Bu şekilde kalp krizi, felç, ölümler olur. Şimdi bakalım kolesterolün normal değerleri nedir? Bizim kan damarlarımızın ne durumda olduğunu nasıl anlarız? Kalp krizi riski nasıl belirleniyor ve kolesterol ilacı ne zaman düşünülüyor? Amerikan Kalp Derneği'ne göre kan kolesterol tablosunda kolesterol toplamda iki yüzü, L D L'de yüzü geçmemelidir. Kolesterol testi yaptırdığımızda ortalıkta dolaşan L D L ölçülüyor. Damara yapışık olan plakların miktarı değil. O yüzden durumun ne kadar kötü ya da iyi olduğu çok kesin bir şekilde kestirilemiyor. Kalsiyum skor testi sert plakları en iyi gösteren testtir. Peki kolesterol değerlerimizi biliyorsak felç ya da kalp krizi geçirme riskimizi kendimizde hesaplayabilir miyiz? yirmi yıllık bir çalışma olan Framingham çalışmasının sonuçlarına göre felç ve kalp krizi geçirme riskini ölçen bir uygulama geliştirildi. Bu uygulama internette, akıllı telefonlarda da var. yirmi seksen yaş arası kişiler bu uygulama ile risklerini hesaplayabilirler. Kan testindeki L D L, trigliseritlerin ve H D L'nin değerleri ile yaş, cinsiyet, tansiyon ve de diyabetin sigaralı, sigara içilip içilmediği bilgileri de girilerek on yıl içinde kalp krizi ya da felç geçirme riski tahmin edilebiliyor. on yıl içinde kalp krizi ve felç geçirme riski yüzde yedi nokta beşten fazla ise bu tehlikeli görünüyor.
Ve bu aşamada Amerikan Kalp Derneği kolesterol ilacı başlanmasını öneriyor. Doktorların çoğu da bu durumda ilacı hemen başlıyor. Siz de riskinizi hesaplamak isterseniz bu uygulamanın Türkçe linkini bu videonun altına koydum. Şimdi laboratuvar kolesterol testindeki trigliserit nedir? Metabolik sağlığımız için önemi nedir? Ona kısaca bir değinelim. Bir kolesterol testi yaptırdığımızda onun içinde bir de trigliserit değeri vardır. Trigliseritler bir yağdır. Yediğimiz yağlardan gelir. Ayrıca yediğimiz fazla kaloriler, yediğimiz her yiyecek hemen kullanılmadıysa trigliserite dönüşür ve kan yoluyla yağ dokularına taşınıp depolanırlar. Eğer ihtiyacımızdan fazla ve sık sık yiyorsak bu kandaki trigliseritlerin yüksek kalmasına neden olur. Ayrıca trigliseritler de L D L gibi kan damarlarında birikip plak yaparlar ve damarları sertleştirir, kalp krizi ve felç riskine neden olurlar. Yüksek trigliserit değerleri metabolik hastalığın göstergesidir ve kronik inflamasyon yapar. Şimdi metabolik olarak sağlıklı olup olmadığımızı nasıl anlarız? Sağlığımızın göstergeleri nelerdir? Ona bir bakalım. Metabolik olarak sağlıklı olmak için A bir C beş nokta beşin altında olacak. Açlık insülin düzeyi beşin altında olacak. Tansiyon yüz yirmi seksenin altında olacak. Trigliseritler yüz ellinin altında olacak. H D L değeri ellinin üstünde olacak. Yani trigliseritler ya da toplam kolesterol H D L'nin üç katından daha fazla olmayacak. Ama trigliseritlerle H D L birbirine ne kadar yakınsa o kadar iyi. Birebir en ideali. Peki metabolik sağlığımızı anlamak için bunlardan daha da basit bir yöntem var mı? Evet. Bu ölçümleri yaptırmadıysanız basit bir yöntemle riskinizi kendiniz hesaplamak isterseniz elinize bir metre şeridi alın ve bel çevrenizi ölçün. Bayanlarda seksen santimetre, erkeklerde doksan santimetreyi geçiyorsa metabolik sağlığınız ve L D L'leriniz bozulmuş, trigliseritleriniz artmış, atar damarlarınızda plak birikimi başlamış demektir. Peki damar tıkanıklığı sadece kalp ve beyni besleyen atar damarlarda mı olur? Bir damarda tıkanıklık her damarda tıkanıklık demektir. Vücudumuzdaki damarların uzunluğu yüz bin kilometre.
Aslında kalp damarları ve beyne kan götüren karotid damarları vücuttaki diğer damarlara göre daha geniştirler. Bir de damarları küçük olan, hatta kılcala yakın olan organları düşünün. Beyin, göz, böbrek, cinsel organların damarları kalp ve beyni besleyen damarlardan yıllar, hatta on yıllar önce tıkanır. Örnek verecek olursak, görme bozuklukları, işitme kaybı, böbrek yetmezliği, bel ağrıları ve artritler, erkeklerde impotans. Bu damarlarda tıkanıklıklar başlamışsa kalp hastalığı geliyor demektir. Evet arkadaşlar, damarlarımız ne kadar gençse o kadar genciz. Peki, diyelim damarlarımızın içi plak dolu. Biz bunları bilmiyorduk. Herkes ne yiyorsa biz de onu yedik. Bu durumda damarlarımızı tıkayan bu plakları gidermek mümkün mü? Bu plaklardan kurtulmanın yolu var mı? Plak oluşunca iş işten geçmiş mi olur? Bu plaklar geldikleri gibi giderler. Ama nasıl? L D L'nizin iyi kaliteli olması için, plak oluşturmaması için, ayrıca damarlarınızın da geçilmez bir kale olması için metabolik sağlığı düzeltmek, kan şekerini ve insülin direncini kontrol altına almak, sigara ve alkol kullanmamak, işlenmiş gıdalar yememek, oksitlendirici omega altı yağlar, ayçiçek, pamuk çekirdeği gibi çekirdek yağları, kanola yağı, soya, palmiye, mısır özü yağı kullanılmamalıdır. L D L'nin düzeyini düşürmek için de et, yumurta, süt ürünleri ve doymuş yağları azaltmak gerekiyor. Yanlış diyet ve hareketsizlikten kaynaklanan bu plaklar doğru diyetle ve hareketli bir yaşam tarzıyla giderilebilirler. Lipoprotein lipaz enzimini hatırlıyor musunuz? Yürümenin İnanılmaz Yararları isimli videomda bahsetmiştim. İzlemek isterseniz linkini bu videonun altına koydum. Biz yürürken bu enzim harekete geçer ve lipoproteinleri yani L D L'yi, trigliseritleri, H D L'yi hareketlendirir. Damarlarda plak birikimini önler. Metabolizmayı hızlandırır, trigliseritleri yani yağları yakar. İşte burada yürümenin ne kadar yararlı olduğunu bir kez daha görüyoruz. Bitki bazlı diyetinde yapılan binlerce çalışmada bu plakları sadece dört hafta içerisinde erittiği görülmüş. Bitki bazlı diyet dört haftada plakları eritiyorsa aralıklı oruç, aralıklı açlık ne kadar sürede bu plakları yer bitirir? Eminim çok daha kısa sürede.
Bu plaklar depolanmış yiyeceklerdir. Vücudumuz çok akıllıdır. Aç kalınca gider ve hayati tehlike yaratabilecek plakları yer önce. Evet, kalp krizi dünyada bir numaralı ölüm nedeni. Ama kolesterolü diyet ve egzersizle bir kontrol altına aldınız mı? Dünyanın iki numaralı ölüm nedeni olan kanseri ve üç numaralı diyabet, yüksek tansiyon, böbrek yetmezliği, otoimmün hastalıklar ve bunama gibi metabolik hastalıkları da gideriyorsunuz. Bir taşla üç kuş vuruyorsunuz. Evet arkadaşlar, aralıklı oruçla, bitki bazlı doğal beslenmeyle, yürüyüşle bu plakları yiyip bitirelim. Sigara ve alkol gibi zararlı alışkanlıkları bırakalım. Damar duvarımızı geçilmez bir kale yapalım. Felç ve kalp krizi riskimizi sıfırlayalım. Şimdi bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olun ve paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kucak dolusu sevgiler. Her zaman olduğu gibi genç ve sağlıklı kalın.